Güçlere karşı bağımsızlık mücadelemizi başlatan, yurdun dört bir yanından cepheye koşarak vatanını canı pahasına koruyacak orduları ile düşmanla savaşan, kanlarımızla suladığımız vatanımızda yeni bir Türk devleti, Cumhuriyeti kuran Başkomutan Gazi Mustafa Kemal'in aramızdan ayrılışının 82. yıl dönümü.
Kahraman ulusumuzun büyük önderi ve Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün sonsuzluğa uğurlanışının yıl dönümü için hazırlamış olduğumuz anma programına hoş geldiniz.
Gidiyor, rast gelemez bir daha tarih eşine. Gidiyor, 17 milyon kişi takmış peşine. Gidiyor, sonsuz olan kudreti sığmaz akla. Gidiyor, göğsünü çepeçevre saran bayrakla.
Sayın Kaymakamım, programı arz ederim.
Çelenklerin sunulması, saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşımız, günün anlam ve önemini belirten konuşmasının yapılması, Ataya şiirler ve kapanış.
Kaymakamlık makamı çelengi sunması için Erdek İlçe Kaymakamımız Sayın Abdullah Atakan Atasoy'u davet ediyorum. Arz ederim.
Garnizon Komutanlığı çelengini sunmak üzere İlçe Deniz Üs ve Garnizon Komutanı Sayın Deniz Albay Ömer Karakaş'ı davet ediyorum. Arz ederim.
Belediye Başkanlığı çelengi sunması için İlçe Belediye Başkan Vekili Sayın Hasan Yapakçı'yı davet ediyorum. Arz ederim.
Sizleri güzel yurdumuzu bizlere emanet eden başta Büyük Önder, Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ülkemizin bağımsızlığı için mücadelede yitirdiğimiz bütün şehitlerimizin manevi huzurlarında 2 dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Akabinde İstiklal Marşımız okunacaktır.
Dikkat!
Günün anlam ve önemini belirten konuşması için Erdek Öğretmen Evi Müdürü Sayın Ali Kafes'i kürsüye davet ediyorum.
Selam sana mavi gözlüm. Senin için çarpan, seni seven, seni özleyen, seni arayan yürekler var bıraktığın yerde. Seni seven o yüreklerden sana selam olsun mavi gözlüm. Hiç özlemediğimiz kadar, hiç sevmediğimiz kadar seni seviyor, seni özlüyoruz. Selam sana mavi gözlüm. Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım ve değerli misafirlerimiz. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve mimarı olan Atatürk'ün ölümünün 82. yıl dönümünü anmak için toplanmış bulunmaktayız. Milletçe, ulusça bir kez daha başımız sağ olsun. Onun aziz hatırası önünde ulusça saygı ve minnetle eğildiğimiz bugün, gençliğe armağan ettiği cumhuriyet ve bağımsızlığı daha yukarılara taşımak, ilke ve hedeflerine daha çok sahip çıkmak günüdür. Vatanı ve milleti her şeyin üstünde tutan, Kurtuluş Destanımızın kahramanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vatanseverliğini yalnızca dehasında değil, Ülkesini yükseltmek istediği ilmin ışığında, bağımsızlığa olan tutkusunda, halkına olan güveninde, çağdaşlaşma yolunda gösterdiği fikirlerde, vatana duyduğu sevgide, güneş gibi ülkesinin üzerine doğmuş mavi gözlerinde görmek, onu anlamak ve anlatmak gerekiyor. Zaman işgal yılları. Bir kahraman bekliyor bu vatanın toprağı. Halk işaret bekliyor. İrade çelik, düşman kavi. Kim durur bu milletin karşısında? Şehadete inanmış bayrak, vatan için ölüm, cennete açılan bir kapı. Namık Kemal, vatanın bağrına düşman dayamış hançerini, yok mudur kurtaracak bahtını, kara maderini der ve Mustafa Kemal'in cevabı gecikmez. Vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini. Ve saat Mustafa Kemal'i gösteriyordu. O her şeye inanmış lider bir avuç insanla milli direnişi başlatıyor. Çok geçmeden ona inanmış en kıymetlisiyle, aziz Türk milletiyle, koca bir ulusla tufan oluyor, sel oluyor vatanının bağrında. İşte bu büyük iradenin adıdır Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal ve milli direnişin büyük kahramanları işgalcilere, Türk ulusuna pranga vurulamayacağını göstermiştir. Mehmet Akif şu dizelerinde İstiklal Marşımızın: kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin vatanımdan beni dünyada cüda. Diyerek Türk'ün vatanı için nasıl ölüme koştuğunu en iyi şekilde anlatmıştır. Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman Türk ulusunun bıraktığı en büyük miras olan Türkiye Cumhuriyeti ilelebet yaşayacaktır. Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyorsanız ve hissediyorsanız bu bana kafidir diyerek bize verdiği mesajları anlaklarımıza kazmamız gerekiyor. Atatürk'ün şu sözüyle: hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yalnız bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak, çalışkan olmak, çalışkan olmak. Veda etmeden önce Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve bütün şehitlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Atam, çok sevdiğin Türk ulusun ve Cumhuriyete emanet ettiğin gençlerin sonsuza dek seni yaşayacak ve yaşatacaktır. Saygılarımla arz ederim.
Yine bir devir açacakmış gibi en başta o var. Hıçkıran seste o var. Sessiz akan yaşta o var. Gençliğin dilinde, yüreğinde, şiirinde o var.
Kapıda Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerini şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
Biri bülbül oldu, birisi güldür. Biri Anadolu, biri Atatürk.
Biri sevgilidir, biri güzeldir. Biri Anadolu, biri Atatürk.
Biri kucaklayan, birisi saran. Biri aranılan, birisi soran.
Biri kurtarılan, biri kurtaran, biri Anadolu, biri Atatürk.
Biri arı oldu, birisi kovan. Biri büyük asker, büyük kumandan.
Biri yaralının derdine derman, biri Anadolu, biri Atatürk. Biri örnek oldu bütün cihana, biri Türk milleti adına ana.
Biri can adadı nazlı vatana, biri Anadolu, biri Atatürk.
Biri bize kurdu cumhuriyeti, biri ecdadımın yurdu, cenneti.
Biri bize verdi bu hürriyeti, biri Anadolu, biri Atatürk.
Biri insanlığa örnekler katar, biri bu şerefin kalbinde atar.
Biri birisinin bağrında yatar, biri Anadolu, biri Atatürk.
Biri Anadolu, biri Atatürk.
Siliyor ruhunun ulviliği, faniliği. Çiziyor ufka batan bir güneşin heybetini. Büyüyor gökten inip toprağa yaklaştıkça, büyüyor gitgide gözlerden uzaklaştıkça.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, değerli daire amirlerimiz ve kıymetli Erdek halkı. 1938'in 10 Kasım sabahı hayata gözlerini yuman Atatürk, biliyoruz ki şimdi yüreklerimizde ve düşüncelerimizde yaşıyor.
10 Kasım Atatürk'ü anma programımız burada sona ermiştir. Arz ederim.